Abiler daha bu akşam, şu an kaydı çektiğimiz akşam az önce Trabzonspor maçı bitmiş. Olaylar olaylar. İzleriz zaten.
Bayağı.
Şu an izleyemedik, hala izleyemedik ama gözümüzün ucuyla, ben şu an gözümün ucuyla bakıyorum.
Evet.
Bir tane tweet gördüm bu arada. Covid-61 yazmışlar şeye. <laughs> Twitter.
Yani.
Trabzon Başkanı'nın açıklamasını okuyabilecek var mı?
Söylüyorum.
Hamsi olayı.
Evet, lütfen.
Söylüyorum.
O gerçek değil ya. O troll ya. O gerçek değil. Sonradan baktım. Trollmüş o ya. Troll.
Sahaya falan inmiş galiba yalnız. Birilerini
Bir
Tabii sahaya inmiş
kovalamış.
şey söyleyeceğim.
adam futbolcu kovalamış o çok.
Topçu kovalamış. Ya bu nedir ya?
Çavuşoğlu'yla neredeyse yumruk yumruğa girmişler galiba.
Gerçi
Bayağı. Bayağı birbirlerine karşılıklı tükürüyor ve küfür, bir arkadaki birine yumruk kaldırıyor.
maskeyle
Önce Çavuşoğlu'na. Sonra arkadaki birine tükürüyor. Orası bayağı bir karışıyor.
Çok yarım yamalak izledim ben de ta.
ama zaten maskeyle çıkıp millete korona hakkında laf yetiştiren adamdan çok beklenecek hareketler bunlar.
Vakıf değilim konuya.
Güzel hareket evet. Tam tam oturmuş yani.
Değil mi? Gerçekten Allah'ın hakikaten bazen sopası yok. Bir şekilde düşürüyor seni ya dile. Bir şekilde
Bunların bir de Türkiye
Galatasaray'la
düşüyorsun o dile.
Kupası finali var değil mi?
uğraşanın çocuğu olmaz.
Bunların bir de Türkiye Kupası finali var değil mi?
Ha?
Oo evet.
Oo, abo.
Oo.
Aman tanrım.
Abi ete para vermesinler.
Rejimi bozar bir paket cips yerim.
Şu an o moddayım yani. UA 1905 Tansel Başkan yani. Hani şu an oyum yani. Hani ete para vermesinler. Bundan sonra her yeri böyle objektiflik falan beklemesin. Beklen gitsin Beyaz Şov izlesin falan böyle iyice gaza gelip değil mi?
<laughs> Ya peki ne oldu? Mesela acaba çok merak ediyorum şu an. Kesin maçta hiçbir şey yok. O kadar eminim şu an. Yani hatalı karar, matalı karar.
Alanya Spor'la Trabzonspor da aynı şeylerin takımı yani.
Girme, girme, girme.
Gönyedeler. Aynı
Aha.
Girmeyelim.
gönyedeler.
Teşekkür ederim.
Çok çok girmeyelim.
Aynı gönyedeler. Enteresan oldu bu kapışma.
Bayağı.
Ve tartışma Ahmet Ağaoğlu'yla neydi?
Değişik yani.
Çavuşoğlu neydi adı?
Çavuşoğlu.
Adı neydi?
Unuttum.
Unuttum adı. Ben de unuttum. Mevlüt Çavuşoğlu'nun kardeşi.
Ahmet değil mi ya? Ahmet Çavuşoğlu mu? Değil, değil. Ahmet Çavuşoğlu.
Neyse işte Mehmet Çavuşoğlu mu? Öyle bir şey. Yani birebir iki başkan yapıyor bu tartışmayı.
Ha.
Hani başkan ve diğer başkan adamı değil yani.
Ne oldu da acaba?
Hamsi göster.
Ya troll bir hesap var o söylüyor yani. Hani bu ne kardeşim bize telefonla hamsi gösteriyorlar falan.
<laughs>
Çünkü öyle bir an var. Çavuşoğlu elinde telefonu göstererek konuşuyor. Onu da böyle bir mizansel yapmışlar ama inşallah öyledir diyeyim yani.
Gerçekten olaylar niye çıkmış?
Çok çok keyifli olurdu.
Var mı bir bilginiz orada?
Abi olay 90+5'te atıyor Alanya.
Tamam.
Bayağı bir sevinerek küfür etmişler şeyde. Yani küfürlü bir sevinç olmuş.
Onun üstüne şey olmuş. Ortalık karışmış.
Abi bunlar bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar müstehak. Yemin ediyorum biz Türk futbol izleyicilerine müstehak. Hasan Kartal denen bir adam var. Tamam mı? Bu adama sen 11 gün hak mahrumiyeti verirsen artık sana her şey müstehak. Yani biri gelip çok affedersiniz santranın ortasına sıçsa ceza veremeyeceksin artık.
Evet. Bunda da öyle olacak.
Daha kötü bir hareket. Bak sana söyleyeyim mi?
Bunda da bir şey olacak.
Santranın ortasına aç, sıç. Ben hakemi silahla vururdum demekten daha normal bir hareket bence. Doğru mu değil mi?
Doğru abi.
Sen şimdi bu adama 11 gün hak mahrumiyeti verirsen sadece dalga geçer gibi, insanların suratına vurur gibi ve bu adam hala kalkıp bizim Galatasaray'la yarım kalan bir hesabımız vardı, bilmem ne, kapattık onu falan filan.
Yazık abi.
İki tane adamın belki de profesyonel hayatlarını bitirecek sakatlıklara uğramış. Yok yarım kalan hesabımız diye. Senin ne yarım kalan hesabın vardı ya Galatasaray'la? Ya sen kimsin ki senin Galatasaray'la yarım kalan hesabın olabilir ya?
Geçen sene verdiği sözü tutamadı. Galatasaray oradan 3 puan aldı. Yarım kalan hesabı o.
Kıpkırmızı açıklama yapıyordun işte ondan sonra.
Rize Spor açıklamadı mı abi bizim maçımızdan önceki primi? 1,5 milyon euro. Yanlış mı hatırlıyorum?
Ha, nereden geldi o 1,5 milyon euro?
Ben bilmem. Onu araştırmadıkları.
Nereden verecektin sana 1,5 milyon euroyu?
Onu araştırmayanlar tutup bugün sağa sola sallamayacaklar abi.
Kim araştıracak?
Beni ilgilendirmez abi. Bana sallamayacak. O gün Galatasaray'ın karşısındaki rakip 1,5 milyon euro prim dağıtacağım açıklamasını yapan adama sen bunu nereden buldun da deyip şey yapmıyorsanız eğer Galatasaray'ın lobisi güçlü, Rize'de o gün şunlar oldu bunlar oldu diye çıkıp konuşmayacak. Hakkınız yok. Türk futbolunun hali bu.
Yani bir şey söyleyebilir miyim? Jack ne koymuştu kafayı be. İki tane stoper vardı yalnız ensesinde.
Üf. Üf.
Gezdirdi böyle. Gezdire gezdire böyle.
Kafayı çevirdi de vurdu ha.
Yaylara.
Ne koydu kafayı manyak.
Küme düşersiniz inşallah.
Bu arada Hasan Çavuşoğlu.
Hain.
Hasan Çavuşoğlu'ymuş.
Hasan Çavuşoğlu.
Rize
Doğru.
Ha, Hasan Çavuşoğlu'ymuş.
Spor inşallah kümede kalacak. Önümüzdeki senede karşılaşacağız inşallah.
Abi pandemi devam eder. Yine seyircisiz ilk haftaya denk gelir. Kafayı yerim ondan sonra bileklerimi keserim bak.
Ya.
Sinirden. Yani bir numara bak benim şu an gideceğim maç sıralaması bir numara. Yani Şampiyonlar Ligi finali mi? Rizespor'la içerideki ilk maç mı? Rizespor'la içerideki ilk maç. O kadar söylüyorum yani. Oha 1905 Tansel.
Bu arada Hasan Çavuşoğlu demiş ki Ahmet Ağaoğlu benim en büyük ağabeyim Ahmet Çavuşoğlu'na ana avrat küfretti, bana da küfretti, yumruk atmaya kalkıştı.
Hı? En büyük ağabeyim bir dakika.
Evet o yumruk konar.
En büyük ağabeyinin adı neymiş?
Ahmet.
Ahmet Çavuşoğlu.
Ha, bakandan bahsetmiyor yani. Tamam.
Yok.
Yok artık bakana küfür etsin diyorsun ya artık daha neler
Bir üstü.
Abi hangi abi?
yani.
Kaç tane abisi var? Ben nereden bileyim abi?
Abisine ana avrat küfür ettiyse diğer bakan abisine de gidiyor zaten oradan. Yorsunlar abi yani.
Ve şey demiş.
İş böyle yani. Hani.
Maçtan sonra önüne gelen herkese tekme tokat giriyordu demiş.
Girdi sahaya
Kimse...
Çok iyi ya.
girmiş işte abi futbolcu kovalıyor.
Ya yok yok böyle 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 devam etsin bu iş ya. Boş verin gitsin.
Niye dövmemişler ki o zaman?
Diyorum. Ya ben tutup şey yaparım.
Boş verin gitsin ya.
Ya benim olaylara bakışımı, futbolu yorumlamamı bilmem ne bilen adamlarsınız yani. Hani ben ne oynandı, ne oynanmaya çalışıyor bilmem onları konuşalım diyorum da 2 hafta çileden çıktım abi artık. Ya ben geçen hafta birilerine küfür etmeden kayıt yaptıysam yemin ediyorum bir şeyleri eşiği atlamışımdır ama artık bu hafta bu final yani abi o kadar yok.
Şu olayları merak ettim ya.
Böyle bir şey yok yani artık. Müstahak abi. Erinç'in dediği doğru yani. Müstahak abi biz bunu hak ediyoruz yani.
Müstahak.
Silahımla adam vururum. Yani silahım yanımda olsaydı vuracaktım. Evet dedim diyor. 11 gün ceza alıyor. 12 gün vermemelerinin sebebi genel kurul var. 12 gün ceza alırsa oy veremiyor. Kimse onu sorgulamıyor abi. Ülke futbolu bu yüzden bu halde. Ya bu adamın oy verebilsin diye 11 gün ceza verildi. Ya ben daha ne diyeyim yani? Ondan sonra her sene kimin şampiyon olacağı belli. Her sene bilmem ne yapılıyor. Peki abi yapılıyor tamam. Ben 39 yaşındayım. Hakkıyla şampiyon olan görmedim daha. Hep birileri yaptı.
Ben de.
Ben görmedim abi. Gören söylesin. Türkiye'de ben 39 yaşındayım. 17-16 şampiyonluk tekabül ediyor. 15 galiba yalan olmasın. Ben görmedim. Hakkıyla şampiyon olan görmedim. Muhakkak birileri yaptı. Hakem yardım etti. Öbürü şike yaptı. Öbürü yardım etti. Delilli olan da öyle değil. Delilli, ispatlı olan şikeyle şampiyon olduğunda da yok öyle bir şey kardeşim. Nereden çıkarıyorsunuz var? Burası Türkiye işte. Daha ne diyeyim ben yani?
Abi bu konuda son bir cümle söyleyeceğim. Kapatacağım ben bu konuyu kendi adıma. Siz söylemek istiyorsanız söyleyin tabii. Yani böyle zamanında çok saçma sapan konuşanlar, şikeyle itham edenler, ondan sonra yok parmakla kamera kapatıp siyah görüntüyle Türk futbolu falan yazanlar falanlar filanlar, tamam mı? Al şu an bir çukura düşmüşler, tamam mı? Su veren itfaiyenin derler ya.
Hortumuna selamlarla.
Hortumuna selamlarla hakikaten yani. Yansın geceler.
Bu işte böyle abi. Bir de şeye gıcığım. Madem bu konuyu kapattık. Dün yazdım. Bayağı da tepki veren birkaç kişi var arkadaşlardan. Ben şampiyon olamıyorsam şu olsun deme midesizliğine sahip değilim abi.
Yok abi.
Benim de hiç umurumda değil.
Kimin şampiyon olduğu da gram umurumda değil.
Ama şöyle mesela bak şunu ben geçen sene de bunu söyledim. Ondan önceki de söylüyordum. Başakşehir karşısında mesela Fenerbahçe olsaydı ben Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını isterdim açıkçası.
Ben de Fenerbahçe'nin olmasını isterim.
Net. Çok net söylüyorum bunu.
Onu seneler önce Aziz Yıldırım Adnan Polat'a söylüyordu.
Hatta
Hatırladınız mı Bursaspor'la çekişirken?
Evet. Evet.
evet aramıza sokmayalım.
Bak bunlar olmasa yayın gelirinden alınacaklar diye.
Aynen öyle.
Deli para kaybedeceksin.
Ya
<clears throat> Cidden yani büyük takımların hepsi Başakşehir eğer şampiyon olursa yayın şampiyonluk gelirinden bayağı kayıp yaşayacaklar.
Bir şey söyleyeyim. Tam bir yandan da Twitter'ı takip ediyorum. Onur var. Onur Durna. Şey yazmış. Böyle bir ardı ardına demeçler geliyor ya. Heyecanla bekliyorum. Olay birazdan bir yerlerden Galatasaray'a bağlanacak demiş.
<laughs> Doğru ama abi. Hakikaten bize dönebilir yani.
Gerçekten ya.
Galatasaray maçında yapılan hatalar ortalığa çıktı.
Vallahi billahi.
Fatih Terim konuştu. O yüzden bu maçta böyle oldu. Bak hazırladım sana metni.
Gerdiler ortamı. Gerdiler ortamı.
Bak gelebilir yani. Ciddi söylüyorum gelebilir. Bizim maçta daha 15 saniye tutup da oynamayan adama endirekt vermiyorsun da bize veriyorsun. Bugünkü maçta galiba benim hesap etmeye başladılar. Çünkü haklı olarak abi. Yani bu benim başıma geliyorsa bugün, yarın sizin de başınıza gelecek. O zaman göreceğim ben sizin bugünkü ağlamanızı.
Aynen öyle. Herkes itiraz etmeye başlayacak.
Çünkü yukarıda Allah var. Kulun bir hesabı varsa Allah'ın da bir hesabı vardır. Yani o farklı bir yere gider. Bugün benimle dalga geçenler, vay efendim kural uygulandı diye ağlıyorsun diyenlerin başına öyle bir şey gelecek ki ben o zaman göreceğim asıl arkadaşları nasıl ağlar.
Böyle bir şey gelebilir mi?
Gelecek abi. Öyle bir şey yok. Ya bu bize olan olmayacak da.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır
Heh.
Öpsün sizi Didier Drogba diyoruz ve <laughs> artık
geldi. Hayır bir şey söyleyeceğim. <laughs> Hayır bir şey söyleyeceğim. Bu arada gelmişliği var.
Var. Gelecek.
Var. Nasıl gelmişliği var? Adam penaltı çizgisinden ayağını çekti diye ulan bir bize mi uygulanıyor bu diye ağladılar 3 ay. Ağlamadılar mı?
Bir de ya neyse abi girme. Girdiğin zaman olmuyor.
Neyse. Tamam kapatıyoruz. Abi kapatıyoruz. Ben size son cümleleri bırakayım.
Ha bitiriyor mu? Programı mı bitiriyoruz?
Bitirelim. Bence bitirelim artık. Ya Türk futbolunu bu kadar konuştuğumuz yeter bence yani.
Tamam. Değil mi? Şimdi ama bir Türkçe pop atsam hemen zıplar ortaya değil mi?
Of.
Oradan abi Gülşen'le yeni albüm falan falan.
Of. <laughs> Hala çıkarmadı ya.
Sabahlar olmasın ondan sonra 4'e kadar buradayız.
Hala çıkarmadı ya. Evet Çağlar abi son sözlerini alalım.
Çare Drogba.
Şey mi, yardımcı antrenör mü?
Çare Drogba.
Mesajı kısa ve net verdi çocuk.
Çare Drogba.
Tansel abi.
Anlayan anlar. Abi benim Türk futboluyla alakalı konuşacağım bir şey yok. Dediğim gibi ben son 2 haftadır çileden çıktığım için artık ne olduğu da çok umurumda değil. Yani kim ne yapmış, kimin şeyi yanmış o da umurumda değil. Transfer çalımı attım deyip kendi camiasına şirin gözükecek kişilere de şey değil. Ya buradan Mert kötü topçudur bilmem ne şey kesinlikle çıkmasın. Yolu izi açık olsun inşallah Türk futbolu içinde, kendisi için de, Fenerbahçe için de hayırlı olur. Yani beni ilgilendirmiyor açıkçası. Çok sorulduğu için söylüyorum. Yönetimle ilgili zaten söyleyeceklerimiz belliydi. Yani şu Trabzonspor maçı aslında Türk futbolunun özeti. Geldiğimiz durumun özeti.
Düştüğümüz çukur.
Düştüğümüz çukurun özeti. Bu çukur içerisinde de bunlarla böyle şey yapılıyor. Hocanın dediği gibi sesi çıkanın demek ki şey yapılıyor ki olmaması gereken, aslında böyle olmasını istemediğimiz durumda maalesef bu şekilde işliyor Türkiye'de işler. Sesini yükseltecek kişilerin gelip Galatasaray'ı sahipsiz bırakmayacağı, sadece Fatih Terim'le Galatasaray'ı sırtlayıp arkasına saklanmayacak kişilerin, Galatasaray'ın hakkını Galatasaray gibi savunacak kişilerin yönetime gelmesini, bunun da en kısa sürede olmasını diliyorum.
Doğru düzgün bir takım kurulup takımın maaşını zamanında yatıracak bir yönetim.
O da olur. Gerisini halleder hocam.
Bunlara verilecek çünkü her şey sahada verilir. Bütün cevap sahada verilir.
Hocam gerisini halleder sonra.
Evet.
O zaman Çağlar abi Drogba'yla kapattı. Ben de diyorum ki gün gelir devran döner. Tamam mı? Fatih Terim öper adamı diyorum.
Yani.
Last Dance.
Last Dance 2.
Last Dance az kaldı. Hepinize çok selamlar, sevgiler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Saygılar.